Anlamaya çalışıyorum sonra bir şeyler oluyor.
Ah kırdılar abi.
Geliyorlar. Hayır.
Vuramazsınız ona.
Sanırım geldik. Boss'a geldik.
Allah.
Ben gidiyorum. <laughs> Oha lan.
Oha.
Ne yaptı?
Hiçbir fikrim yok ama korkuyorum. Kırdı ağzını.
Aa ben... Oha.
Oğlum neler yapıyor bu?
Oh shit. Oh shit.
Kaç.
Ah! Ah! Abi.
Ne yapıyor oğlum bunu? SP'si bitmiyor herifin.
Harbi ha öyle. Oho vur lan adama vur.
Kaç.
Adama vur. Adama vurabiliyor musun?
Lan yaklaş bir gör bak ne kadar canın gidiyor.
Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Hiçbir şey olmuyor ya.
Ok olmuyor.
Ona bir şey olmuyor.
Ay.
Ölüyorum ben tabi de ona bir şey olmuyor. Hayvanı almanın zamanı geldi şimdi bir kere.
Ya o. Aha hepsini aldım. Hiç vuramam.
Bir yerde durunca evet. Ama bir yerde durunca <laughs>
Oy.
Aa!
Yok.
Vur lan, iyi vuruluyor.
Benim ağzımı kırdı orada herif.
Hadi be. Dur şimdi burası iyi. Burası iyi. Asiktir değil. Dal piçe dal. Hadi be.
Ay kafana ben zıplayacaksın oğlum onlar da.
Ya aşağı yukarı çift yap ne olur bak. Son bölüm ne olur yap ya ne olur. Yürü be.
Aa, oldu.
Yürü be. Oyun bizim oğlum.
Ama herife bir şey olmadı.
Kapa oyunu kapa. Ne yapıyor lan ha?
Koruma yap.
Oğlum. Beyler.
Ağzımızı kırıyor.
Beyler.
Oğlum adam bir combo yapıyor zaten, ananı avradını alıyor. Vura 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 vura.
Şeytanım halletti ya. Oha. Ben kaçar. Ben kaçar bir kere.
Ne yapıyor oğlum o?
Arkadan bir şeyler geliyor.
Kahretsin. Patlayacak o.
<laughs> Self
Bu muydu? Gösteriş miydi sadece?
Ya arkada şeytan çıktı, bir şey olmadı. Bak birine vur sonra aşağı yukarı çift. Hadi bir daha göreyim seni. Vur şuna bir tane.
Vuramıyorum ki, öldüm bile hemen.
Evet.
Şu Z'leri atayım bari.
Bitmiş bitmiş. Neyin arkasını?
Ay başka sıkıntım var. Hatta birkaç...
Oh.
Allah.
<laughs> Coin'imiz kalmayacak yemin ederim.
Nice guys.
Deniz anaları. Keşke bir halt yapsa da.
Bak burada zıpla sürekli. Salak zıpla diyorum sana. Kıtmasın.
<laughs>
Öf gülme. Ne kadar pis insan ya.
Aman o kadar şey geçtim, adamı geçemedim.
Ve Can özel skilliyle.
Nice. Nice.
Ne oldu lan? Diz çöktü bu da. Bu da diz çöktü.
Onu da mı kontrol edeceğiz?
Umarım kayıda geçtin ha.
Geçtim geçtim. Çevireyim.
Vay, bu da bizden oldu.
Abi diyor ne yaptınız lan diyor, bak şuradaki ağları. Abi diyor ben ne yaptım diyor, bu kadar da sen vurdun bu kadar diyor. Ben de diyorum ha böyle hareketler yaptım, sen hiç öyle durmadın.
Sus.
Falan filan. O siktir güzel oldu ha.
Taşa gömdük.
O odasına kapattık şu an onu.
<laughs> Cezasın.
Ergendi, beni en son beni anlamıyorsunuz dedi. Biz de annesi babasıyız herhalde, bilmiyorum. Kapattık onu. Şimdi orji yapacağız, evet.
Graf.
Takılıyor lan 4. Oha 4 FPS ile kaydediyorum. Neyse buraları atarız herhalde.
Şu abi yukarı şu çok iyi ya senin tependeki.
Evet ladies and gentlemen. Bu Sengoku 3'tü. Dur. Dur. Sen Cihar yaz. Ben RK Um yazayım.
Yazamadım bir şey. Geriye gelemiyorum.
RK Um yazacağım, sen Cihar yaz.
Oğlum yazamıyorum.
Niye? Yazıyorsun işte, ne güzel.
Geri gelemiyorum.
S'ye bas. Ya uf! <laughs> Ve birinci.
O benimki çok iyi olmadı mı?
Ve birinci adam birinci değil. Üçüncü. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Teşekkürler.
Dur lan kapı.